Uygulamayı en çok anneler kullanıyor. Tek bir tuşla hayat kurtarıyor. İşte detaylar.
Eğitim öğretim sezonu başladı, madde bağımlılığı riski arttı. Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Zehir tacirlerine yönelik çalışmalar hız kazandı. Madde bağımlılığı özellikle gençler için büyük tehlike. Ailelerse çocuklarının kötü alışkanlıklar edinmesinden endişe ediyor. Türkiye'de gençlerin korunması için birçok proje hayata geçirildi.
Uyuşturucu maddeler artık sadece metruk binalarda, okul çevrelerinde, karanlık kuytu köşelerde değil, evlerde de kullanılıyor. Bu durumda en büyük sorumluluksa anne babalara düşüyor.
Aileler bu konuyu takip etmeleri lazım. Çocuklarını takip etmeleri lazım. Gençlik çok farklı bir yere yürüyor. Aileler e, çocukların üzerinde hakimiyetini kuramıyor yani. Müdahale edemiyor.
Uyuşturucunun en çok evde kullanılmasından yola çıkıldı. Devreye anneler girdi. İçişleri Bakanlığı'nın koordinesinde en iyi narkotik polisi anne projesi başlatıldı.
Ailelere sorumluluk bir noktada düşüyor tabii ki takibi konusunda. Yani sonuçta aileler çocuğunun nasıl bir davranış sergilediğini daha yakından görebiliyorlar ve takip edebilirler bence.
üç yüz elli bin anne bu programlara katıldı. dört yüz binden fazla katılımcıya ulaşıldı.
Sokakta uyuşturucuyla ilgili suç unsuruna rastlayanlar artık polisi aramak zorunda kalmıyor. Telefonlarına uyuma uygulamasını yükleyerek tek bir tuşa basıp hemen emniyetin olay yerine intikal etmesini sağlıyor.
İçişleri Bakanlığı'nın geliştirdiği uyuma uygulaması tek bir tuşla hayat kurtarıyor. İstanbul'da iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren iki binden fazla bildirim yapıldı. Uygulamanın amacı da zehir tacirlerine engel olmak.
Peki bu uygulama nasıl kullanılıyor? Öncelikle uygulamayı telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Kimlik bilgilerinizi doldurduktan sonra telefonunuza gelen S M S koduyla doğrulama yapıyorsunuz ve tek bir tuşla ihbarda bulunabiliyorsunuz.
Tabii çok güzel bir şeymiş aslında bu konu. Hani bir bilgim yoktu. Şu an öğrenmiş oldum. Kesin bunu indiririm kendi telefonuma.
Gerçekten çok faydalı bir uygulama. Üstelik toplumumuzda bu kadar yaygınlaşmışken güzel bir uygulama keşfetmişler.
Daha önce de KADES uygulaması vardı. Bu uygulamanın da işe yarayabileceğini düşünüyorum ben.
Birçok konuda yararlı olur. Çünkü bizim ülkemizde insanlar korkuyor, çekiniyor ama gizli tutulması birçok konuda yararlı olur insanlara.